Herkese günaydın. Bugün yine günümüze bir bardak kefirimizi içerek başlıyoruz. Pazartesi gününe kadar bir bardak kefirimizi aç karnına içmeye devam edeceğiz. Daha sonra bir müddet ara vereceğiz. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Bugün kahvaltımızda yumurtalı yeşil soğanlı bir salata yapacağız. Biliyorsunuz dün köye gitmiştik. Topladığımız yeşil soğanlarla güzel bir salata yapıp kahvaltımızı yapacağız. Yeşil soğanlarımı güzelce incecik doğruyorum. Daha sonra haşlanmış yumurtamıza katacağız. Üzerine birazcık pul biber, karabiber, birazcık da hakiki zeytinyağı katacağız ve afiyetle yiyeceğiz. Yanına bir adet salatalık, biraz peynir, biraz da zeytin koyacağız. Tabağımızı zenginleştireceğiz. Dün birazcık da tere toplamıştık bahçemizden. Yine teremizi de ekleyeceğiz. Bol yeşillikle güzel bir kahvaltı yapacağız bugün. Yanına bir fincan da yeşil çay demlemeyi unutmuyoruz. Kanalıma abone olmayı, like atmayı, beni beğenmeyi unutmayın. Sizleri seviyorum. Görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, kahvaltımızı bu şekilde güzelce hazırladık. Peynirimiz, zeytinimiz, birazcık ekmeğimiz, yeşil çayımız hazır. Diyetimizin dördüncü günü kahvaltımız da bu şekilde. Yine akşama kadar bol bol suyumuzu içiyoruz. Günde en az üç üç buçuk litre suyu içmeyi ihmal etmiyoruz. Tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün kahvaltımı geç yaptığım için canım öğlen yemek istemedi. Bir tane kırmızı elma, yarım avuç kadar da leblebi tükettim. Öğlen öğünümü ara öğün şeklinde atlatıyorum bugün. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. İşe giderken BİM'e uğradım. Keyifçinin çiğ karışık kuru yemişi gelmiş. Diyet yaparken ara öğünlerimizde yarım avuç ya da bir avuç olacak şekilde yiyebiliriz. Onun dışında bir de diyetimize uygun olarak granola bar gelmiş. Bunun da yarımını yine yersek hiçbir sıkıntı olmaz bizim için. Ara öğünlerimizin yanında gayet güzel olur. Biraz da manzaramız olsun o zaman. Saat dört gibi de bir fincan kiraz sapı çayı ve yarım granola barımızı yiyoruz. Gün içinde ve yatana kadar bol bol suyumuzu içmeyi de ihmal etmiyoruz. Gün sonunu yedi. Gün sonunu yedi.
Gün, gün sonu değildi ki o.
Z raporuydu.
Z raporu. Olsun güzel çıkardım. Tamam da kaç. Tamam.
Öt.
Tamam yeter tamam.
Öt.
Ha?
Ötmezsen bırak.
Yok, kağıt yok, kağıt yok.
Ötesine.
Kağıt yok.
Diyetimizin dördüncü günün akşamında erişteli yeşil mercimek çorbası, üç kaşık kadar nohut, iki kaşık kadar pilav, biraz yoğurdumuz var. Gayet dengeli bir tabak oldu. Diyetimizin dördüncü günün akşamını bu şekilde tamamlıyoruz. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Sizleri seviyorum.